Hı.
Avamil, amilin cemidir. Amilun, amilani, avamil.
Milani avamil.
Ameller, amiller.
Mükesser çoğul değil mi? Mükesser çoğul mu oluyor?
Amilun, amilani, amiluni değil.
Tamam işte.
Avamil geliyor.
Mükesser olmuyor mu?
Bravo, mükesser oluyor.
Evet.
Başlıyoruz. Bunun musennifi ve izharın musennifi İmam-ı Birgüvi Hazretleri'dir. Heh, İmam-ı Birgüvi Hazretleri de herhalde bu Ege tarafında bir yerde e, meşhur olmuş bir alimdir.
Evet.
Elhamdü hamd. Kim içindir? Lillahi, Allah içindir. Bu Rabbül Alemin de sıfatı oluyor bunun.
Hı.
Öyle Allah ki Rabbil Alemin, alemlerin Rabbi, terbiyecisi, bütün kainatın haliktir.
Rabbim.
Ve salatu, Allah'tan rahmet, müminlerden dua, meleklerden istiğfar.
Meleklerden, meleklerden istiğfar.
Ve selamu,
Dünya meşakkatlerinden kurtuluş.
dünya ve ahiret.
Dünya ve ahiret meşakkatlerinden inşallah.
Allah nasip etsin bize inşallah. Ne üzerine olsun? Ala Muhammedin, Muhammed Efendimizin üzerine olsun. Ve alihi ve çolukları, çocukları için olsun.
Onun halinde.
Ecmain, hepsi üzerine olsun. Bu hamdele, hamdele, selveleden sonra ve ba'du.
Salvele
Bundan sonra falem.
bundan sonra.
Bu fa-i iptidaiyedir. Söze başlama fasıdır. Alem de emri hazırdır. Falem, bil ki ennehu, enne muhakkak huşan la budde, yani dikkat çekiyor sana. Bak bir şey anlatacağım ha, dikkat et.
Hmm.
La budde elbette lazımdır, gereklidir. Hani la buddeyi birkaç sefer sordu şey.
Ha, lazımdır he.
Abdurrahman Efendi. Ha, la budde lazımdır, gereklidir.
Ha, ben,
Ama işte buradaki la sanki böyle hayır lası gibi ama değilmiş.
Hayır, o la budde
O ne la mı?
ben de öyle bir şey zannettim. Olumsuz bir şey söyleyecek diye.
ya bu olumsuz değil.
O ne la?
La budde.
Kelimenin aslından herhalde o.
Budde gereksiz. La budde gerekli.
Hmm.
Ha, bak şimdi oldu.
İki olumsuz bir olumlu yapıyor
Ha,
Oldu oldu. Ha.
demiştin ya.
evet. Evet.
Söylesene.
İki olumsuzdan iki menfiden bir müsbet yapmıyor muydu?
Ha. <laughs>
Evet, evet, evet.
E tamam bu işte. La budde gereklidir. Likulli talibin. Her öğrenciye, öğrenmek isteyene, Arapça öğrenmek isteyene lazımdır. Ne? Marifet, marifetel a'rabi, marifetil irabi.
Marifetil i'rabi.
İrabi bilmek.
Marife bilmek.
Marife bilmek. Yani irabi bilecek adam.
Hmm.
Yani bu illa bunun üstünü var, esnesi var diye yok.
Hmm.
Bunun hiç harekesi olmayacak, sen okuyacaksın.
Evet.
Neden? Marifeti irabi bil, her talip için irabi bilmek lazım. Her irabi bilmek isteyene de neden? Min marifeti mi'eti şeyin. Yüz şeyi bilmesi lazım.
Hmm.
Yani irabi bilecek olan her talebeye gereklidir. Ne? Yüz şeyi bilmek. Eğer yüz şeyi biliyorsan sen irabi de bilirsin. Sittûne minha. Minha sittûneydi bu. Bu öne geçti. Mukaddem haber oldu.
Hmm.
Sittûne minha. Ondan altmış vardır. O yüz taneden altmış.
Bu, buradan başlıyor yüz herhalde. <laughs> Tek tek başlıyor şimdi.
Ha? Yüz, de, yüz taneden altmışı vardır. Ne? Tusemma, ona isim verilir. Amilen. O iş yapandır.
Hmm.
Adam çalıştırandır. Amildir. Ve telâtûne, otuz tane vardır minha ondan. Tusemma mamulen. Otuzu da mamuldür. Yani amilin ortaya çıkardığı eserdir.
Hmm.
Ustanın yaptığı iştir. Ve aşeretün, on vardır ki minha o yüz taneden.
Hmm.
Tusemma, ona da isim verilir. Amelen. Amel isim verilir. Veya irabe. Veyahut da irab isim verilir.
Hmm.
Yani o yüz tanenin on tanesine de irab deniliyor. Buraya kadar tamam mı?
Tamam, sıkıntı yok.
Fe ubeyyinu. Ben açıklıyorum.
Beyyene, yübeyyinu, ubeyyinu.
Ubeyyinu burası.
Evet.
Ben açıklıyorum. Leke sana ey öğrenci. Biiznillahi Teala. Büyük olan Allah'ın izniyle.
Allah'ın.
Hadihi selâfete, bu üç kısma ayırdığımız, üç kısma böldüğümüz irabi öğrenmemiz için marife, yani irabi öğrenmek isteyenin için yüz tane şey var idi. Onları üç bölüme ayırmıştık. İşte Allah'ın izniyle ben onları sana açıklayacağım diyor.
Hmm.
Ne üzerine? Ala tarikil icaz, kısa özet üzerine.
Hmm.
Nerede? Fi telâfeti ebvâbı. Bunlar da üç bab idi ya.
Hmm.
Ben de sana bunları diyor üç bab üzerine anlatacağım diyor. Musannif diyor. İmam Bülbül. Buraya kadar tamam. Daha bunun başka bir tarafı yok. El babu bab. Bölüm, kapı. El evvelü birincisi.
Şimdi derslerde el evvelu var, el ula var. Ula.
Hmm.
Kur'an'da da var değil mi ula?
Var.
Ha işte. Bu el evvelu müzekker için kullanılıyor.
Ha.
El ula müennes için.
Müennes.
Anladın?
Hmm.
Ha. Şimdi burada da diyor ki birincisi nerede? Fe'yi gördüğümüz zaman diyoruz nerede? Fil amili, amilde göreceğiz. Birinci bölüm, birinci bab amilin beyanındadır.
Evet.
El babu bab, öyle bab ki ethani. İkincisi ise fil mamul, mamul beyanındadır. Tamam.
Evet.
El babu bab, öyle bab ki ethalisu, üçüncüsü. O zaman birincisinin neydi? El evvelu.
Evvelu, ethani, esanisu.
Ethani, ethalitü. Birinci, ikinci, üçüncü.
Evet.
Öyle olduğu için. Ne, neyin beyanındadır üçüncüsü? Fil irab. İrabın beyanındadır.
Evet.
Ne oldu? Demiş ki yüz irabı öğrenmek için üçe ayırmış.
Üç, üç ayırmış.
Bunun altmış tanesine amil, otuz tanesine mamul, on tanesine irab demiş.
Hmm. Evet.
Ve demiş ki ondan sonra müsennif, ben bunları sana üç bölümde inceleteceğim, anlatacağım diyor. Bunları da anlattı.
Evet.
Sonra başladı. El babul evveli. Birincisi neydi?
Amil.
Amil. Nerededir? Fil amili. Bak amilin beyanındadır.
Hmm.
Ve huve bu amil ala darbeyni. İki bölümde incelenir. Bazı yerde ala kısmeyniler.
Evet.
Burada da ala darbeyni dedi. Tamam. Lafziyyün ve maneviyyün. Biri lafzı oluyor, görünürü.
Hmm.
Yani ibarede var. Ve maneviyyün, diğeri de ibarede gözükmüyor.
Hmm.
Fellafziyyu. Lafziye gelince ala kısmeyni. O da iki kısımdır. Semaiyün, Araplardan duyulduğu gibi uygulanır.
Hmm.
Ve kıyasiyün, bir de kıyası olarak. Ee,
Şeye benziyor bu izara.
e, İzhar'ın anası bu.
Hmm.
Bu İzhar'ın anası, Kafiye de babası.
Hmm.
Anladın mı meseleyi?
Anladım.
He. Şimdi bak, <laughs> evet, ne güzel diyorsun, İzhar'a benziyor. Fessemaiyu. Semaiye gelince tis'atün ve erbeune. Erbeune kırk. Tisetun dokuz. Ne yapar?
kırk dokuz.
kırk dokuz. Semaiyle kaç tanedir?
kırk dokuz tane.
kırk dokuz. Ve enba'uhu, bu kırk dokuz tane olan semavi, semani'nin efendim bölümleri hamsetün. Demek ki semai olan kırk dokuz tanesini beş kategoride inceleyecek.
Evet.
En nev'ul evvelu. Bu beşin birincisi nedir?
Harfun, te, harfun bir takım harflardır.
Hı.
Tecri, cer ediyor, esre ediyor. İsmen vahiden bir ismi. Bir ismin başına geçiyor, onu esre yapıyor. Fakat yalnız, yalnız bir isim. Tüsemma, onlara isim verilir. Huruful cerri ve huruful izafeti. Onlara harfi cerler ve izafet harfleri denir. Ve onlar da işrune yirmi tanedir. Burada kalabiliriz.
Tamam.
Tamam mı?
Çok gitmeyelim.
Heh, burada gidelim.
Tam o şey yapmayayım da ben alacağım yarın inşallah, alırım kitabı.
Tamam. Tamam. Aa, demek ki şimdi ne yaptık? Ee, avamili İmam-ı Birgivi Hazretleri yüz bab üzerine İrabı bilecek olanın yüz babı bilmesi lazım diyor.
Evet, yazdım. Evet. Bu yüz babı üç nevi kısma ayrılmıştır.
E, bunu da biz üç bölümde sana izah edeceğim diyor. Üç bölümde anlatacağım sana ben bunu diyor. O zaman bunları bilirsen diyor, İrabı da öğrenirsin diyor. E, efendim sana söyleyeyim. Bunları da üç kategoride inceleyeceğiz diyor.
altmış, otuz, on.
Birincisine, birincisi altmış, ikincisine otuz, üç, on irab olarak vermiş.
Amil, mamul, i'rab. otuz, üçüncüsü de on.
Ondan sonra birinci bölümü amil kısmını ele almış.
Amil de iki kısımdır dedi.
Demiş ki o da iki kısımdır.
İki kısımdır.
Lafzı olur, manevi olur demiş.
Yani semavi, lafzi, o da iki kısımdır.
Ondan sonra maneviyi koymuş bir kenara. Ondan sonra lefziyi almış hele. Lefzi de diyor iki kısma ayrılır. Bunlar da semai olur, kıyası olur.
Semavi, hı hı.
Kıyasıyı da koymuş gene bir kenara. Semailer de diyor e, beş kategoride elde edilir.
Beş kategoride yani.
Birincisi harfi cerlerdir. Stop.